Simay! Simay! Kuzey! Simay! Simay!
Simay!
Kızım!
Simay çekil, dokunma! Çekil! Simay çekilin!
İyi misin?
Allah kahretsin. Yürü! Araba çağırın bir tane. Araba çağırın bir tane! Araba çağırın bir tane.
Ha, doktor bey. Doktor bey burada. Burada karım burada. Yaralı.
Tamam, müdahale etmiş arkadaşlar. Ben de bakıyorum şimdi.
Ama karım hamile. Yani karnındaki bebeğe de bakın. Lütfen.
Geçmiş olsun.
Hocam önemli bir şey değil. Sıyrık var sadece, pansuman yapıyoruz.
Ya bebeğin durumuna bakın ya. Yani çok sert yere düştü bir de. Şey yaptı, çok korktu yani.
Tamam, jinekolojik muayene alırız şimdi. Nasıl hissediyorsunuz siz?
Kolum çok acıyor.
Pansuman bitiminde size ağrı kesici vereceğiz abi.
İlaç kullanamaz, hamile.
Lütfen sakin olun siz.
Hocam trafik kazası geldi.
Selma Hanım'a söyleyin. Muayene için ultrason almak ister.
Tamam doktor bey.
Çok acıyor.
Bitti, tamam. Şöyle yukarı doğru tutun. Birazdan hastayı alacağız.
Gel, dayanamıyor musun? Ha? Tamam, sık elimi.
Çok acıyor.
Hemşire! Hemşire!
Birazdan hastane polisi gelecek. İfadeni almaya.
Gelsin bakalım. Gelsin.
Doğru düzgün konuş. Adamı rezil etme arkadaşlarına. Babam kuru sıkıyla korkutmak istedi beni diyeceksin.
Ne diyorsun sen be?
Ben düşerken kaldırımın kenarındaki taşa çarptım, yaralandım diyeceksin.
Ne oldu? Ödünüz kopuyordu daha demin. He? Korkudan tir tir titriyordunuz. Yarasını hafif görünce başladınız yine.
Bana bak. Bunun dışında eğer bir şey diyecek olursan...
Ben söyleyeceğim, ben. Polise bizzat ben kendim söyleyeceğim. Ulan babası silah sıktı kıza be.
Delirttin adamı. Cinnet geçirdi senin yüzünden. Allah cezanı versin senin. Başımızı öne eğdin.
Çıkın dışarı.
Kuzey.
Çıkın dışarı, polis ben çağıracağım şimdi. Çıkın dışarı. Defolun buradan.
Kuzey benim babam emekli komiser. Kuzey. Amir de hem de.
Var ya. Dua edin benim çocuğuma bir şey olmasın. Eğer benim çocuğuma zarar gelirse bak ne memur tanırım ne amir tanırım.
Ulan keserim senin o sesini.
Gel kes.
Keserim o senin sesini.
Gel kes. Gel kes.
Sakın, sakın yapma. Yapma, bırak. Başını belaya sokma. Bırak Allah'larından bulsunlar. Yüzünü bile görmek istemiyorum artık.
Ağlama.
Gördün işte neden korktuğumu.
Tamam sen korkmadın ki. Sen benim önüme atladın. Simay o kurşun bana sıkıldı. Duydun mu? Sen benim için hayatını tehlikeye attın. Korkma. Korkma. Ağlama. Bak bebeğimize zarar gelmeyecek. Duydun mu beni? Bebeğimize zarar gelmeyecek. Birazdan seni muayene etmeye gelecekler. Doktor sana bakacak. Bebeğimiz de kurtulacak, tamam mı?
Kuzey.
Ağlama. Bana bak, ağlama.
Kuzey ben hamile değilim.
Ne?
Bebek falan yok, aldırdım ben onu.
Sen ne demek aldırdım ya? Ne demek aldırdım ya?
Geçmiş olsun. Doktor bey ifade verebileceğinizi söyledi. Kuru sıkı tabancanın patlamasıyla
Seni hiç affetmeyeceğim. Bana bu yaptığını hiç unutmayacağım. Allah seni...
Jinekolojik muayeneden vazgeçmişsiniz.
Gerek yok.
O zaman sizi evinize gönderebiliriz. Beyefendi, muhasebe çıkışta sağda.
Gözünü seveyim Mehmet, bırak. Defolup gitsinler. Tansiyonu çıktı, kıpkırmızı oldu.
İki çift lafım var ona. Onu da demeyiver. Niye geldin buraya? Yürü git Allah aşkına.
Beyefendi faturanız.
Gelme benim peşimden. Niye geliyorsun? Boşanacağım senden.
Geliyor, gözünü seveyim, kurban olayım.
Sus, konuşma sen. Abi sakin ol.
Bak ulan buraya.
Hadi defolun gidin. Gözümüz görmesin sizi. Hadi.
İki paralık ettin lan beni. Yüzümü yere düşürdün. Tüh sana yazıklar olsun.
Baba.
Konuşma. Annem baban yok artık senin. Biz öldük kızım. Biz öldük senin için. Sen de öldün. Simay diye bir kızımız yok artık. Bu elin zibidisine değiştin bizi. Defol git. Cehenneme kadar yolun var. Bir gün boşanır da gelirsen eğer, baba evin yok artık senin. Buraya ancak cenazen gelir. Yok öyle. Anlaşamadık falan. Hele bir gel kapıma. Yemin ederim başladığım işi bitiririm. Öldürürüm ulan seni. Öldürürüm.
Mehmet bağırma. Aa. Mehmet kurban olayım.
Defolun gidin siz de. Gözümüz görmesin sizi.
Kurban olayım Allah aşkına.
Yalan. Abi.
Gözünü seveyim Mehmet yapma. Yapma Mehmet.
Alın eşyalarınızı. Defol git. Neye layıksan ona yaşa. Bir daha kızından görüşürsen seni de silerim. Simay diye bir evladımız yok artık bizim. Bin arabaya.
Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.